Gel abi şöyle.
Evet, Ankara'da 6. Sivas günlerindeyiz. Ankara Sivaslı Dernekler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu 6. Sivas günlerine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi burada Köfteci Kenan'ın tezgahının önünde
Köftesini bir tanıtsın Kenan.
Sivas köftesini Kenan abi yapmak istiyorum. Bir Başkent Sivaslar Dernek Başkanıyım. Yarışmacılarımız da Başkent Sivas Dernekler Derneğimizin üyelerinden. Arada hanımlarımız var ama hanım olduklarına bakmayın, hepsi çok iddialı. Evet Önder Bey, sizinle başlayalım. Ergüder Bey.
İsmim Ergüder Kuzucular. Şarışalıyım. İddialıyım. Yiyeceğim inşallah.
Hadi bakalım.
İsmim Rahime Nur Kuzucular. En çok ben iddialıyım.
Evet.
Fatma Aydın, en çok ben iddialıyım. Sivaslıyım Allah.
Kemal Gedik iddiam Hüseyin'i geçeceğim inşallah.
Kemal Bey, evet.
Hüseyin Böke, Kartalcalıyım. Yarışmacı arkadaşlarla başarılar diliyorum.
Başarılar mı diliyorsunuz, geçmiş olsun mu diyorsunuz? Bakalım, göreceğiz. Evet Kenan Bey. Kenan Bey gel. Şimdi bu arkadaşlar senin yaptığın köfteyi yiyecekler.
Evet abi.
Hepsi de iddialılar. Şu Sivas köftesine bize bir anlatıver.
Sivas köftesinin özelliği, Sivas'ın bozkır yaylalarında beslenen hayvanlarımızın etlerinden üretiyoruz bu köfteyi. Sivas köftemiz dana etinin bütün takım olarak köftenin içine çekiyoruz.
Evet.
Kaya tuzu ve sade etle yoğuruyoruz. Bir gün dinlendirdikten sonra ertesi gün bir daha çekip köfte yapıyoruz. Sadece et ve kaya tuzdan oluyor bu et.
Yani Sivas'ın yiğidin hası da Sivas'tan, köftenin hası da mı Sivas'tan?
Maalesef öyle.
Maalesef mi? Köftenin hası da Sivas'tan. Tamam.
Tabii ki.
Şimdi peki dur gitme. Şimdi bir dakika içerisinde en çok köfteyi yiyen Kenan Bey'den ne alacak?
Benden 1 kilo köfte alacak.
Şimdi 1 kilo köfteyi aldı. Bununla bitmiyor. Tamam durun. Bir dakika içerisinde en çok köfteyi yiyen federasyonumuzdan da 1 gram altın alıyor. Alkışlar. Evet, o zaman köfteler gelsin, yarışma başlasın. Hadi bakalım.
Köfteleri ver oğlum. Köfteler gelsin.
Şu arkadan çekilin abi. Arkadan çekilin. Arkadan çekilin.
Köfteleri ver abi. Ver abi, ver abi, ver, ver, ver.
Şurayı boşaltalım. Birer de ayran verin.
Afiyet olsun efendim. Ver abi.
Evet. Hep beraber şöyle bir 10'dan geriye sayalım mı? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla!
Hadi abi.
Evet, kronometreyi görebilir miyiz kameralara doğru? Evet, kronometremiz başladı.
Hadi Rahime hadi. Hadi. Ha Ergüden abi götürüyor.
Haydi Ergüden abi.
Kemal abiye bak maşallah danayı komple yutuyor vallahi.
Köfteler bitsin köfteler.
Ben şimdi görüyor aralarında taraftarı olan yarışmacılarımız da var.
Kız ayran içme, yapıştır geç.
Ergüden abi. Hadi ne oluyor daha ya?
Kenan abi tabaklarda kaç köfte var?
Abi 15'e adet var. Devamı geliyor.
Evet, Köfteci Kenan'ın oradaki köfte yarışmamıza şöyle bir güçlü bir alkış alalım. Yarışmacılarımızı bir destekleyelim.
Abi akşamdan beri yemek yemiyordun hadi. Kemal abi. Kemal ikişer ikişer ya ikişer. Ne kadar oldu Hakan abi?
Evet. Evet tamam. Elinizdekiler hariç bitti. Yarışmamız şu anda bitti. Doldu.
Oo, yemediler ki abi.
Bir dakika dedik.
Bir dakika daha verelim başkanım.
Hadi bir dakika daha. Devam.
Bir dakika daha veriyoruz.
Biraz alanı açalım kameraman arkadaşlarımız için.
Evet.
Başka bir dakika yok. Bu son.
Hadi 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 hadi. Köfte geliyor köfte. Getir köfte getir oradan. Abime köfte ver.
Evet. Ondan geriye sonra sayıyoruz, bitiriyoruz.
Dur dur dur, az kaldı. Dur.
2 dakika mı? Tamam, 20 saniye var. Bitiyor. Evet, kaç saniye son?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 0.
Evet, alkışlar, yarışma bitti.
Hüseyin tabakta kalmadı.
Abi bir geçeyim, bir geçeyim.
Bir kilo köfte getir oradan. Aman.
Bir geçeyim abi. Bir alanı bir açalım abi.
Bir kilo köfte getir poşete koy.
Yırttın yırttın Osman abi. Hüseyin kazandı. Kuzucular ailesi sınıfta kaldı.
Köfte. Abi sayacaktık ya.
Alın alın. Senin tabakta kimse alamıyor.
Ver oğlum ver.
Bomboş kaldı.
Ben ne demişler, yiyemeyenin malını yerler. Görüyor musun? Herkes nasıl yiyor? Evet, hepinize afiyet olsun. Yarışmamızın galibi Kendinizi bir daha tanıtın lütfen.
Elbeyler'den, Kartalca Gölü'nden Hüseyin Böke.
Evet.
<coughs>
Evet. 1 kilo köfteyi kazandınız. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hüseyin Böke arkadaşlara hiç şans tanımadı.
Evet. <coughs> Ben söylemiştim siz.
Neredeyse ikinci tabağı da isteyecektik.
Aslında onların hepsi tek yarışabilirdi.
Ha, hepsi bir, sen tek mi olacaktın?
Tabii.
Evet, Hüseyin Bey'e bir alkış alalım.
Ben iddialıydım.
Kazanan Hüseyin Bey. Kenan Bey'den 1 kilo köftesini aldı. Şimdi Ankara Sivaslı Dernekler Federasyonu adına ben de ona gram altınını teslim ediyorum. Şunu bir tut abi. Hani kese var içi boş falan diye zannetmeyin yani.
Tebrikler, tebrikler. Hadi bakalım.
Bu da gram altınımız.
Bravo.
Evet, altınızı da buyurun kesesiyle beraber.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hep birlikte nice yarışmalara katılmak dileğiyle. Size de bu yarışmayı düzenlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Kenan Bey'in dükkanına indirimli ve lezzetli köfteleri yemeye bütün vatandaşlarımızı da bekliyoruz.
Evet, Kenan Ustam köften de 10 numara. Eline sağlık.
Ustam eline koluna sağlık.